Temiz mi? Yanları yıka yanları. Ha. Ha.
Şu hortumu da yıkayın.
Ne?
Şuraya bak dayı. Gel gel şuna bak ya.
Görüyorum, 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 çekiyorum.
Çeksene şurayı. Hayır hayır, şuraya bak gel gel. Bak.
Çamur o çamur gelir o. O dışarıdaki çamur o.
Ha. Ha.
Gökhan ha bunu da yıkayalım da. Sıkmadan sıkma sıkma.
Üstten üstten üstten.
Ha kuzen sen alışkınsın ona.
O, o hortum o şey süzgeci. Süzgeç dur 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 dur.
Gel dayı. Bir dakika dayıcığım.
Süzgece. Oğlum süzgece süzgeci yıka aşağıda.
Evet.
Şu aşağıda.
Aşağı doğru mu?
Ucunu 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 ucunu. Heh.
Ucunu mu yıkayayım?
He ucunu yıka.
Gidiyorum dayı.
Temiz mi orası acaba?
Çok temiz. İyi bakılmış.
İyi filtrelere iyi bak.
Tamam tamam.
İyi, dayı çok iyi.
Tamam hadi tamam yeter yeter.
Ben hazır değilim dayı.
Tamam çık. Ha ha. Ya.
Oğlum yeter.
Hazır değilim dayı.
Aa, bas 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 bas.
Bas bas paraları Leyla'ya.
Ya o dünya ya la lay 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 lay.
Bir daha mı geleceğiz dünya? İşimizi severek yapıyoruz. Çıkayım mı dayıcığım?
Gerçek.
O suyu alalım da biraz.
İçindeki suyu boşaltman lazım. Senin senin duş aldığın suyu biz ne yapalım oğlum?
Ağzımda mı çekip yutayım? Dayı ağzımda çekip bırakayım kardeşim.
Sade su hiç toprak alma.
Almayayım tamam. Toprağımız değerli.
Küçük küçük kovayı verelim küçük kovayı.
Taşları da burada yavrum.